Merhaba Soner.
Merhaba Gökhan.
Nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün ne inceliyoruz?
Bugün bir şey incelemiyoruz. Bugün gel dedin geldim.
Bugün sana bir sorum var aslında. Bir şey incelemeyeceğiz bugün.
Hayırdır inşallah.
HSS nedir?
HSS High Speed Synchronization.
Tamam.
Görüşürüz. <laughs> Bitti. <laughs> Burada bitti.
Evet, HSS nedir? Biraz detaylı bilgi verebilir misin bize?
High Speed Synchronization yani yüksek hızda çekim diyebiliriz buna.
Peki buna nerede ihtiyaç duyuyoruz biz?
Eğer dış mekanda çekimler yapıyorsan, yani elinde açık diyaframlı bir objektif var. Yani senin kullandığın 56-1.2 ya da benim kullandığım 35-1.4 gibi açık diyaframlı objektifler kullanıyoruz ve dış mekandayız. Şimdi ben dışarıda bir de flash kullanmak istiyorum. Bu flash'ı kullanmak istediğimde tabii dışarıda gün ışığında bana 1/125 ya da 1/256 gibi enstantaneler vermeyecek makine. 1/1000, 2000, 4000 ya da 8000 gibi değerler verecek. Ama ben elimdeki objektifin de yani 56-1.2 kullanıyorum. Bununla işte 1.2'de, 1.4'te ya da 1.8 gibi açık diyaframda alan derinliğinin olmadığı fotoğraflar çekmek istiyorum. O zaman benim yardımıma HSS koşuyor. Ben bu enstantane değerlerinde de flaşlarımı patlatabiliyorum.
Peki her flash'ta var mı bu özellik?
Her flaşta yok, bazı flaşlarda var diyebilirim bunlar için.
Hangilerinde var mesela?
En temelde Godox'un tepe flaşlarının üçünde de var. Ya da bunun haricinde Godox'un AD serisinde de yani AD200, AD400, AD600 ve bunların Pro modellerinde de yine HSS özelliği mevcut. Genelde HSS özelliğinin biz dış mekanlardaki çekimlerde çok daha fazla kullanıyoruz. Çünkü dışarıda çok daha fazla ışık ve bize yüksek enstantaneler gerekiyor. Yani bu sadece ışık anlamında ya alan derinliği, açık diyafram anlamında değil, enstantane anlamında da yani bir koşucu fotoğrafı çekmek istiyoruz. Bir dansçı fotoğrafı ya da bir sporcu fotoğrafı çekmek istediğimizde de ya bunları klasik hani 1/125, 1/160 gibi enstantanelerde dondurmak çok mümkün olmayacaktır. Bize çok daha yüksek hızda enstantane değerleri gerekecektir. Yine bu enstantane değerlerine çıkmamızı sağlayan bir sistemdir. Bunun haricinde GODOX QT serisinde QT400, QT600 ve QT1200 gibi stüdyo paraflaşlarında da tekrar bu enstantane hızlarına çıkabiliyoruz. Yani bunlarda da HSS özelliği var.
Peki bunu stüdyo ortamında nerede ihtiyacım olacak?
Normalde bir stüdyo ortamında fotoğraf çekerken enstantane değeri bizim için çok fazla bir önem arz etmiyor aslında. Yani biz çok fazla enstantaneye bakmıyoruz çünkü ortam karanlık. Biz deklanşöre bastığımızda bir anlık ortam aydınlıyor ve tekrar kararıyor. Bu an içinde olan oluyor zaten. Yani 1/250 enstantane ile 1/8000 enstantane arasında çok fazla bir fark açıkçası olmuyor. Ama dediğim gibi stüdyo ortamında ve ekstra bir ışık almayan ortamlarda. Ama eğer ki ben bu enstantane değerlerimi yani işte atıyorum tamamen 8 diyafram 1/125 enstantaneye aldım. Eğer ben bu yaptığım çekimde flaşları patlatmadığımda hala daha eğer fotoğrafım aydınlık çıkıyorsa, yani fotoğrafıma herhangi bir yerden ışık geliyorsa yine bu durumda da ben yüksek enstantaneye sahip bir flash tercih ediyorum ki dışarıdaki ışığın benim fotoğrafıma herhangi bir etki etmesini açıkçası istemem. Yani stüdyomun yan tarafında bir pencere var. Deklanşöre bastığımda pencereden gelen ışık konumu aydınlatıyorsa bu benim çok isteyeceğim bir şey değildir. Ya pencereyi kapatırım ya da elimde yüksek hızda bir enstantane destekleyen, yani HSS'si olan bir flaşım, tetikleyicim varsa bunu tercih edip bu yüksek enstantanelerde bu fotoğrafı gerçekleştirebilirim.
O zaman aklımdaki soruları giderdiğin için sana çok teşekkür ediyorum.
Ne zaman istersen beni buraya çağırabilirsin.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.